Bugün de e, rapçileri sıralıyorum arkadaşlar. Benfero. Ben de Sinan Baba.
Ben de Sinan Baba.
He? Yani sen ne, ne anlarsın rapten? He? Sapogo.
Sapogo.
Abi yaş, ya, yaşlısın gelmişsin diyorsun ben şarkı söyleyeceğim. Abi ben seni çok seviyorum Eyüp abi.
Eyüp abi.
Senin şarkını da biliyorum. Geceler sırdaşım oldu, gündüzler. Allah seni affetsin abi.
Allah seni affetsin abi.
Oo, vallahi billahi ben seni tanıdım. Ben seni tanıdım abi. Ee, hangi şarkı? Onlar arkadan hava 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 havalar. Abi şöyle benim yoruma yorum yaparsın benim videoma. L B C beş abi.
L B C beş.
Hmm. Roza Kızıltepe.
Roza Kızıltepe.
Sen ne anlarsın abla, kurban oldum. Kızıltepe'de mi oturuyorum? Benim toprağımmış abla. Patron. Patron musun? Ben patronum abi.
Ben patronum abi.
Vallahi ben patronum, ben ben. Koyunların patronu, eşeklerin patronu.
Koyunların patronu, eşeklerin patronu.
Klip Hasan.
Klip Hasan.
Hmm. Ya Hakan Hakan özür dilerim. Hakan abi sen de bilmiyorsun bir şey. Ceza. E sen bana ceza keseceksin.
Sen bana ceza keseceksin.
Sen. He? Ya polise beni görüyor, beni seviyor. Askerler beni görüyor, diyor ki Sinan alsın Sinan. Hı? Hiç cezam yok diyor. <laughs> Askeri de yaptım. Nuri, Nurin Erdar.
Norin Erdar.
Eh, saçına bak, o da tıraş o, kurban oldum. Saçın gözüne girmiş. Ee, muti öyle düşünüyorsun. Ne düşünüyorsun abi?
Ne düşünüyorsun abi?
Ee, kızlar yaşayacaksın değil mi abi? Kurban. Bitti. Halas.